Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Merhabalar, hoş geldiniz yeni videomuza. Bizlerden soru cevap videosu istediniz arkadaşlar. Bizler de sizlerden gelen soruları hazırladık Burhan'la beraber. Sizlere, sizlerin sorularını cevaplayacağız. Umarım iyisinizdir. Videomuzun başında bir hatırlatmamız var. Bizlere abone olmayı, videomu
Beğeni atmayı,
evet
videolarımızı
izlemeyi unutmayın.
izleri, izlemeyi unutmayın.
Evet, ilk sorumuza başlayalım mı Burhancığım?
Başlayalım bebeğim.
Tamam.
İlk sorumuz, hiç sevmediğiniz huyunuz.
Hiç sevmediğimiz huyumuz, şöyle düşünmem gerekirse, benim biraz olaylara çabuk sinirlenmem. Bazen çok takıntı haline getirebiliyorum. En sevmediğim özelliğim bu.
Benim var mı acaba? <laughs>
Sen her şeye iyi bakıyorsun. Çabuk sinirlenmiyorsun değil mi?
Evet. Yok, sinirlenmiyorum.
Yani.
Demek ki yok o zaman, değil mi bebeğim?
Evet.
<laughs>
<laughs> Diğer sorumuza geçelim.
Evet.
Bu arada sorularınız e, topluluktan paylaşım yapmıştık arkadaşlar. Topluluktan dört sorumuz var. Diğer sorularınız da Instagram sayfamızdan, Messenger'dan geldi. on iki sorumuz var. Okumaya devam ediyoruz.
İkinci sorumu, sorular. yirmi yaşındayım. Beni evlatlık alır mısınız? Ee, çok da ufakmışsın. Seni nasıl evlatlık alacağız?
Yani büyümüşsün ya.
<laughs> Çok büyümüşsün.
Biz evlatlık almayı şu anda düşünmüyoruz. Yani inşallah Allah kendimize nasip eder.
İnşallah.
İlerleyen zamanlarda ne olur bilemeyeceğiz. Büyükmüşsün ya.
Çok büyükmüş ya.
Yani seni askere göndereceğiz de evlendireceğiz. Çabuk. Çok çabuk olur. Diğer üçüncü sorumuz değil mi?
Evet bebeğim. Burhan takımda oyun, oyna, oynamaya şansı olsa hangi takımda oynar?
Değişik sorular gelmiş var ya.
Evet, bu güzel bir soru. Ben bu soruyu çok sevdim. Hiç ee, bekletmiyorum. Direkt söylüyorum. Beşiktaş.
Evet. Beşiktaş oyuncusu mu olurdun?
Evet. Hem de forvet.
Beşiktaş tutuyor ya.
Evet, hastasıyım.
Evet. Diğer dördüncü sorumuza geçelim. Dört oldu değil mi?
Geçelim bebeğim. Evet.
Dördüncüye geçiyoruz.
Burhan abiyle minibüse bindiğiniz zaman Burhan abi hiç elden ele para verdiniz oldu mu?
Bunu şey Samet adında birisi sormuş. <laughs>
Bu çok oldu. Evet.
Evet, elden ele sürekli veriyor. Yani minibüse atıyorum, e, biz aslında çok da minibüse binmiyoruz değil mi aşkım?
Bilmiyoruz.
Genelde otobüse biniyoruz.
Acil olunca, mesela acil bir durum olunca mecbur minibüse binmek zorunda kalıyoruz.
Evet. Genelde otobüse biniyoruz. Hani engellilere e, otobüsler ücretsiz kart olduğu için ücretsiz bindiğim için genelde otobüse biniyoruz. Minibüsler ücretli bizim için. Öğrenci indirimi var. Engelli indirim de istiyoruz.
<laughs> Bence de.
Genelde Burhan'a abi şunu uzatır mısın? O diyor, o şunu uzat- uzatır mısın? Gibi şeyler oluyor oluyor. Evet, başımıza çok geliyor.
Evet, bir yere şimdi bir e, bebeğim, oraya güzel bir konu değindin.
Evet.
Minibüslerde öğrencilere indirim oluyor da engellilere neden indirim olmuyor?
Evet.
Bunu bayağı bir incelememiz lazım aslında.
Ben onu birkaç kez söyledim. Hani söyleyeceğiz demişlerdi ama bilmiyorum hani dikkate aldılar mı?
Onu genellikle Minibüsçüler Federasyonu yapar.
Evet.
Federasyona başvurmak lazım.
Mesela böyle bir şey trenlerde, işte otobüslerde, uçakta da var.
Evet.
Evet, uçaklarda da yüzde on beş indirim var. Beşinci soru muydu o? Dört müydü?
Bu dördüncüydü. Şimdi beşe geçiyorum.
Tamam.
E-Devlet'ten soyunuz nereden geldiğine baktınız mı?
<laughs> Bu komikti ya.
<laughs>
Miras var mı diye bakmıştık değil mi aşkım?
Evet ama miras yok. Hiçbir şey yok.
Miras var mı diye bakmıştık açıkçası. Hani nereden geliyoruz, kimlerin soyundan geliyoruz diye bakmıştık. Çok enteresan bir soru geldi böyle. E, şey, Burhan Lazların soyundan geliyorum değil mi sen?
Evet, Karadeniz tarafında.
Evet. Ben de işte öyle bizim büyüklerin soyundan geliyorum. Hani Osmanlı torunlarıyız ya. Yani.
Yani
Altıncı sorumuz.
yapay zeka kullanıyor musunuz? Şimdi yapay zeka.
Yapay zeka. Yapay zeka hiç kullanmadık. E, yapay zekanın da ne olduğunu bilmiyorduk açıkçası, baktık. Hani şeydi değil mi? Cübbeli'nin hani böyle İngilizce konuşmasını yapmışlardı. Cübbeli Ahmet Hoca'nın çok komikti.
Evet.
Bizi yapsalar ne olur acaba?
Çok merak ediyorum.
Biz böyle İngilizce konuşsak seninle mesela.
Güzel olur aslında.
Evet.
Bunu bir denemek lazım.
Yani yapay zeka kullanmıyoruz şu anda arkadaşlar.
Devam ediyorum.
Evet.
Yedinci sorudayız bebeğim. En mutlu olduğunuz anda yanınızda kimin olmasını isterdiniz?
Sen devam et.
Birbirimizin.
Tabii ki.
Yani.
Yani birbirimizin olmasını isterdim.
<clears throat> Ben ailemin de olmasını isterdim. Yani hem ailelerimizin hem de birbirimizin. Sorular güzelmiş ya. Böyle sık sık yapalım arkadaşlar. Sorularınız varsa, sorularınızı sorarsanız soru cevap videosu yapabiliriz.
Sekizinci sorumuz, soruları.
Evet.
Burhan abiyle sev, sevgiliyken unutmadığınız bir anınız var mı?
Bir anımız düşünmem lazım. Şöyle e, biz görüşüyorken işte nişanlanmamıza yakın bir gün Burhan böyle saat kaç gibiydi Burhan? on. ondu galiba.
Evet.
on on bir gibi Burhan'ı aramıştım ben. Sonra işte o da müsait olmadığını falan söylemişti. Hemen işte ben sana bir beş on dakika sonra döneceğim demişti. Döndü. Sonrasında e, biz konuşuyorduk onunla. İşte böyle telefonda bayağı konuştuk. Bir işte atıyorum saat on buçuk gibiydi. Saat on bir buçuğa geliyordu gece. E, ben işte baktım Burhan'ın sesi yok. Ben konuşuyorum işte bir şeyler anlatıyorum. İşte şunu alırız, bunu alırız işte evlenince falan filan. Hani planlarımızdan bahsediyorduk. Baktım Burhan, Burhan, Burhan diyorum değil mi? <laughs> Burhan, Burhan diyorum, bu duymuyor. Baktım Burhan uyumuş, yorgun gelmiş işten. Hani bana söyleyemiyordun da değil mi?
Evet, işten yorgun gelmiştim.
<laughs> O çok komikti benim için.
Evet.
Yani ben hani e, onu bazen zaman zaman Burhan böyle bir şey olmuş hatırlıyor musun? Sonra ben e, aa, adam uyudu falan demiştim.
<laughs>
Sonrasında kapattım. Ne yapayım? Hani baktım uyuyor. Derin derin nefes sesi geliyor. Ondan sonra sabah da ben uyurken bu sefer de bu beni uyarttı. Ben de, de hani kusura bakma akşam böyle bir şey oldu özür dilerim dedi. Öyle bir anımız var. Daha çok var da onlardan biri bu. Bu arada biz çay içiyoruz arkadaşlar. Çaylarınızı alın siz de. Evet. Kaçıncı sorudayız aşkım?
Dokuzun, dokuzuncu sorudayız bugün.
Tamam.
<clears throat> Dışarıda gezerken, video çekerken Ünzile Hanım'ın nasıl bir, nasıl her yere anlatabiliyor? Bunu, bunu çok merak ediyorum.
Her yere anlatabiliyorum. Evet, bu soru bize çok kişiden geldi. Bunu biz yorumlardan değerlendirdik.
E, isim vermeyelim.
Evet.
Hani belki açıklanmasını istemez. Çok kişi de sordu daha önce. Şöyle arkadaşlar, e, Burhan öncesinde gezerken bana anlatıyor. İşte şuradaki e, şeyleri anlatır mısın? İşte burada bu var, şurada şu var gibi. Ben de onları hani e, ezberliyorum. Burhan çünkü video çekerken hani ben çok konuşamıyorum. Telefon hem işte kameraya konsantresini verip hem de konuşma yapamıyor. Onun için e, genelde ben anlatıyorum. Anlatmaya çalışıyorum anlatabildiğim kadar. Tabii ki hani e, gören insanlar kadar her yeri ayrıntılı anlatmamız mümkün değil. Bunu bize bazen görme engelli arkadaşlarımız diyorlar işte etrafı bize hiç anlatmıyorsunuz. İşte orada ne vardı, burada ne var? Biz de bilmiyoruz ki bazen.
Evet.
<laughs> Böyle rastgele geziyoruz.
<clears throat>
Yani elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. Hani Burhan da çok uzağa seçemediği için, yakından daha iyi gördüğü için yakındaki e, olanları anlatıyoruz size. on mu?
Evet, onuncu sorudayız.
Evet.
Yemekleri yaparken kıvamını nasıl tutturuyorsun? Demiş.
Bu da çok gelen bir soru. Bunu ben benim genelde çevremdeki insanlar, akrabalar falan da soruyor. Yemek yapmayı ben e, annemden öğrenmiştim. Sonra işte çok güzel yemek yapan en küçük dayımın eşi var. Ondan öğrenmiştim. Özellikle sarma sarmayı ondan öğrenmiştim. Bir de okula giderken okuldaki hocamız vardı. Hocamız anlatmıştı. Yani yemek yapmayı uzun yıllardır bildiğim için hani kıvamda çok zorluk çekmiyorum. Genelde de hani böyle şey derler ya bayanlar, göz kararı yaptım. Ben de bardak ölçüsüyle veya da hani her zaman yapa yapa alıştığım bir kıvam var. Hani mesela atıyorum taze fasulyeye dört bardak su koyuyorsam her zaman o orantıda koyuyorum. Güzel oluyor.
Evet.
Tutturuyorum kıvamları yani.
Yo, bebeğimin yemekleri çok güzel maşallah.
İlk zamanları itiraf edeyim. Burhan'la yeni evlendiğimiz dönemlerde e, hani böyle ya bizimkiler yemekleri çok tuzlu seviyorlardı benim ailem. Burhan da tuzu çok yemiyor. Ben de biraz fazla kaçırdım değil mi?
Evet.
O dönemlerde Burhan'a diyordum, Burhan beğenmedin mi? Niye yemiyorsun? İşte yedim biraz fazla tuzlu olmuş sanki falan filan. İlk zamanlarda çok tuzlu yaptım. Sonradan da alıştım. Şimdi artık daha kıvamlı oluyor. Bir de pilavı hiç tutturamazdım arkadaşlar. Yani böyle pilav yapmak için hani uzun yıllar uğraştım. Yani mesela pilav çok kolay bir yemek gibi gözüküyor. Pilavı tane tane tutturmak gerçekten çok önemli. Onu da şimdi artık yapabiliyorum.
Evet.
Yani artık o oluyor.
Pilavın da çok güzel.
Teşekkürler.
Bebişim.
Şimdi devam ediyoruz. Kaçıncı sorudayız?
on bir.
Ee, on bire geçtik. İçerikleri ve başlıkları hanginiz üretiyorsunuz?
İçerikleri genelde ben üretiyorum. Bazen başlık atmada Burhan yardımcı oluyor. Zaten şöyle, biz YouTube kanalını açarken e, Burhan'a bu fikri ben söylemiştim. Burhan, YouTube kanalı açalım mı demiştim. O da hani ben çalışıyorum, zaman bilmiyorum hani yeterli olur mu diyordu. Ben arkadaşıma söylemiştim bana bir kanal kuralım diyerekten. Arkadaşım da Esra açmıştı değil mi?
Evet.
Evet. Esra ile beraber açmıştık. Ee, sonrasında biz bir yıl hiç video atmadık.
Evet, bayağı, bayağı bir yılı geçtik sanki.
Evet. Evet evet bir yıl hiç e, video atmadık. Video işte sonrasında bir gün dedim ki Burhan'a, ben Burhan video çekelim mi sence dedim. Herkes bakıyorum böyle hani YouTube'a videolar atıyorlar. E, biz de yapabilir miyiz acaba dedim. Hem bizim için e, meşgale olur. Ondan sonra Burhan da yapalım dedi. Sonra biz ilkten videoları çektik, sildik.
Çektik, sildik.
Evet, çektik, sildik, çektik, sildik.
<laughs>
Çok gülüyorduk ama o zamanlar.
Evet.
Ondan sonra da e, video, bir gün çektiğimiz video güzel olmuştu. Onda da ses çıkmamıştı galiba.
Evet.
Biz onu gene de attık ilk videolarımızdan biri. Sonra onda ilk videomuzu attığımız gün telif yedik Burhan. Müzik kullanmıştık.
Hı.
Hani bilmiyorduk çünkü YouTube hani acemisi derler ya. Sonrasında işte meğer müzik atılmıyormuş. Sonrasında biz e, hani iyice öğrendikten sonra videoları yüklemeye başladık. E, devam ediyoruz bakalım ama <coughs> özür dilerim. Şöyle diyorlar ya işte video paylaşmakta ne var, video çekmekte ne var. Video çekmek kolay değil arkadaşlar. Hem çalışan insan için, Burhan çalışıyor, ben çalışmıyorum. Ee, çalışan insan için kolay değil. Bizden mesela iki günde bir, üç günde bir video isteyen arkadaşlarımız var. Bu mümkün olmuyor. Ee, bir de ben tesettürlü olduğum için hani hazırlanmak gerekiyor. Evdeki haline atamıyorsun Burhancığım.
Yani
Yani e, hani zahmet, bayağı zahmetli bir iş. O yüzden devam ediyoruz şu anda. Bakalım gittiği yere kadar gidecek inşallah.
hakkımız hayırlısı
İnşallah. Var mı soru?
var. Son soru.
Evet.
Samsun'a ne zaman taşınıyor, taşınacaksınız?
Evet, bu da çok gelen bir soru. Burhan'a bağlı o.
Ee, bir sene daha, bir senemiz daha var.
Yani. Ben hani bana taşınalım diye ben bugün giderim yani.
Evet.
Biz arkadaşlar şöyle zaten henüz e, buradan hani evimizi ocağımızı e, Yani taşımadık. Fakat oraya yerleştik biz. Şu anda evimiz orada kurulu.
Yani bir nevi.
Yılbaşına da gitmeyi düşünüyoruz evimize.
Evet, Allah nasip ederse e, ayın yirmi dokuzunda oradayız Allah nasip ederse.
Evet.
Ve orada da evimizi çekeceğiz. Yeni halini çekeceğiz inşallah nasip olursa.
Evet. Çok güzel oldu.
Ee, güzel bir, bir orada birkaç video çekmeyi düşünüyoruz inşallah.
Çok güzel oldu evimiz. Yani Allah inşallah hayırlıca oturmayı nasip etsin.
Evet. Sadece evi söyledim. Diğer iki videoyu söylemedim. Onlar size sürpriz olsun arkadaşlar.
Üç tane mi video çekeceğiz?
Evet.
İnşallah.
İlk evimizi çekeceğiz yeni halini. Çünkü çektik ama şimdi daha farklı oldu, oldu ev. Yani evin bayağı yeni yeni hali, yeni yapılmış şeyleri, her şey.
Evet. Yeni hali. Gördüler fakat şu andaki halini görmediler.
Şu anki halini görmediler. Evet, eski halini gördüler ama şu an yeni halini görmediler.
Evet. Yeni düzenlemeler var.
Onları işte yeni düzenlemeler var, evet.
Evet. Yani Burhan'la beraber mesela otele gidiyoruz. Oradaki gördüklerimizi hani bize fikir oldu. Bir otele gitmiştik mesela. Bizim evimiz biraz küçük arkadaşlar. Hani bize yeter. Bize tabii ki yeter. Fakat biraz eşya hani sığdırmakta zorlanacağız gibi geldi bize. Biz o fikirleri yaptık. Sürpriz olsun. Siz de gördüğünüz zaman izlersiniz.
Evet. Evde çok güzel değişiklikler var arkadaşlar.
Evet, çok güzel oldu. Yani böyle yeni gelin evi gibi desek yeri var yani.
Yeri var.
<laughs> Evet, son sorumuz da oydu herhalde.
Evet, buydu.
Evet arkadaşlar, e, soru cevap videomuzda e, sorularınızı siz sordunuz, biz cevapladık. Bugünkü videomuz e, sonuna geldik videomuzun. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ederiz hepinize.
Teşekkür ederiz arkadaşlar destekleriniz için. Beğeni muhakkak şart arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Ve izleme çok daha çok önemli. Videolarımızı sonuna kadar izleyin arkadaşlar.
Ne kadar izlenirsek, ne kadar beğeni olursa o kadar önerilere çıkıyor arkadaşlar. Teşekkür ederiz hepinize. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.